Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı yaymak amacıyla Taif şehrine gitmişti. Ancak Taif halkı onu kabul etmedi ve ona kötü davrandılar. Taşlarla ve hakaretlerle onu şehirden kovdular. Peygamberimiz bu zor durumda bile sabrını ve metanetini korudu. Taif'ten ayrıldıktan sonra bir bağda dinlenirken ellerini açıp Allah'a dua etti. Allah'ım, gücümün zayıflığını, çaresizliğimi ve insanların gözünde hor görülüşümü sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen zayıfların Rabbisin. Beni kime bırakıyorsun? Bana kötü davranan uzak bir yabancıya mı? Yoksa işimi eline bıraktığın bir düşmana mı? Eğer bana karşı gazaplı değilsen, çektiğim sıkıntıları aldırmam. Lakin senin afiyetin benim için daha geniştir. Senin nurununla karanlıklar aydınlanır ve dünya ile ahiret işleri düzelir. Senin gazabına uğramaktan veya rızandan mahrum kalmaktan sana sığınırım. Senin rızanı kazanıncaya kadar senin affını dilerim. Güç ve kuvvet ancak seninledir. Bu dua, Peygamberimizin sabrını, metanetini ve Allah'a olan bağlılığını gösterir. Taif'te yaşadığı zorluklara rağmen Allah'a olan güvenini ve inancını kaybetmemiştir. Bu olay bizlere sabır ve metanetin önemini hatırlatır. Böyle paylaşımların devamı için abone olmayı unutmayın.